Temizliği için özel olarak tasarlanmış bir ürün. Mikro temizlik
Şimdi bakın bakın ne çıkacak.
Lekeleri çıkarıyor.
Bu cetveli. Buna ihtiyacımız yok herhalde.
Kullanmalarını tavsiye
Uy. Ben bant mı? Banta da ihtiyaç. Ah. Açacağı da gerek yok. Kuyudan çekiyorum. Eh.
Her şeyi başarabilir. Biliyorum çünkü ben yaptım. Vazgeçemediğim güzellik ürünlerini sevdiklerimle
Ah. Gelmiyor lan. Ay gerçekten gelmiyor. Bir dakika.
En sevilen markalarından birini temsil etmekten gurur duyuyorum.
Yine cetvel çıktı bunu. Boş ver. Ya. Ya. Ah çıktı. Bu gönye mi arkadaşlar? Gönye değil tabii ki. Neydi lan bu? <laughs> Ben de. Şöyle alayım. Tekrar kuyumuza bakalım.
Ne kadar yeter yemek yapar.
Kuyumuzu aldık. Kuyumuzdan bir gönye çıktı. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ne oluyorsun ya?
Allah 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 Allah.
Kerem, Kerem hadi şunları topla.
Tamam.
Hadi lan.
Eyledim lan.
Ben sana ne dedim, yemeğe kadar yap dedim şu dersini.
Ya bitti neredeyse. Sen.
Kerem.
He.
Bak şarjım bitiyor, döveceğim seni ha. Kapat.
Ya ne şarjı ya?
Kapat.
Ben sana dedim. Şarjın ışığını kapatayım full dedim.
Versene şu bataryası.